Bay Tahmin T V'den herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hastalığımızdan dolayı, gribal bir enfeksiyonumuzdan dolayı çok uzun bir yayın olmayacak. Kısa bir yayınla siz değerli dostlarımıza eşlik etmekten onur duyarız efendim. İlk defa karşılaşıyorsak kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi gerçekten çok mutlu edersiniz. Bugün sizler için hemen şöyle e, baktığımız zaman Benfica, Barcelona, Bonova, Borussia Dortmund, Kulüp Brugge, Juventus, Liverpool, Lille karşılaşmalarını değerlendireceğim dostlar. İlk karşılaşmamız Liverpool, Lille olacak. Günün kale olarak da sayfamızda paylaştığımız karşılaşma. Ben Liverpool'un kendi evinde en az üç gol bekle, gol atmasını bekliyorum bu Lille karşılaşmasında. Nice karşılaşmasında bile hani ilk yarıyı geride kapatan bir Lille'den bahsediyoruz. Tabii ki de Şampiyonlar Ligi apayrı seviye. Real Madrid'e karşı nasıl oynadıklarını gördük ama Liverpool'da bir Real Madrid değil. E, tam bir e, bölüm sonu canavarı gibi yoluna dolu düzgün devam eden bir Liverpool'un ben az, en az bu maçta üç gol bekle, gol atmasını bekliyorum. bir yetmiş dokuz oranı var. Kafanıza yatarsa o şekilde değerlendirirsiniz dostlar. Benfica Barcelona karşılaşmasını değerlendirmek gerekirse ben bu karşılaşmada da iki takımdan gol bekliyorum. Barcelona ne kadar ligde de olsa deplasmanlarda da e, kazanmakta zorluk çekseler de ben burada bir gollerinin banko olarak görüyorum. Ra, e, lafın gelişi tabii ki de futbolda hiçbir şeyin bankosu yoktur. E, Benfica'nın da ben içeride bir gol bileceğini düşünüyorum. Bu e, Barcelona çok böyle akın akın giderken onlar da aradan sıyrılıp bir gol bulacağını bekliyorum. Tarafa bulaşmasının riskli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de tarafa gideceklere benim gönlümde Barcelona'dan yana, her ne kadar yani Hans Flick'le ilgili düşüncelerim biraz farklı olsa da Yamal faktörü her zaman önde geliyor. Şimdi Kulüp Brugge Juventus karşılaşmasının da ben kıran kıran geçmesini beklediğimiz bir karşılaşma. Onlar da görüyorsunuz ligde full yeşil. E, Juventus biraz beraberlik takımı. E burada da beraberliğe gelme ihtimali yüksek ama ben Kulüp Brugge'ün kendi evinde gol bulacağını düşünüyorum. O Juventus'un da onlara eşlik etmesini bekliyorum. Bu karşılaşmadaki beklentim karşılıklı gol var. Kafanıza yatarsa bu şekilde değerlendirirsiniz. M S bir ile maç beraberliği şu an sitede oynanan sitede yüz altmış yedi gözünüyor, enteresan bir bilgi efendim. Şimdi Atletico Madrid ve Kuzen. Şimdi Atletico geldi Leganes'e <laughs> kendi evinde, pardon. Leganes'e ne yaptı? Kendi deplasmanda yenildi.
Görüyorsunuz kocaman bir kırmızı. Onun haricinde full galibiyetti. Leverkusen'in zaten daha mağlubiyeti yok. Burada da ben kesinlikle yenileceklerini düşünmüyorum. Kolay bir karşılaşma değil. Yani üst beklediğim bir karşılaşma değil ama ben iki takımın da birbirine gol atacağını bekliyorum. Burada ideal tercih karşılıklı gol var olacaktır. Ee, Avrupa'da oynayacak olsaydım, oynamıyorum tabii ki de. Yani oynayacak olsaydım ben Leverkusen'in kaybetmesini alırdım. Kafanıza yatarsa değerlendirirsiniz. İdeal önümüz. Burada da karşılıklı gol var. E, iki buçuk alt bekliyorum bu karşılaşmada. Çok alternatif tercih arayanlara da onu önerebilirim. Buradan bol şanslarımı gönderiyorum. Ne kaldı? Bonova, Borussia Dortmund. Şimdi Dortmund kazanmak <laughs> zorunda olduğu bir karşılaşmaya çıkıyor. E, Bonova kendi evinde Monza'yı üç bir mağlup etti ama yani Dortmund'da alarm veriyor içeride dışarıda şu an. Enteresan bir hoşna dört iki mağlubiyet. E, zaten Leverkusen'in yenmelerini beklemiyorduk. Zor bir fikstürde de aslında yani Holstein haricinde zor bir fikstürde top koşturdular. E, Freiburg'da deplasmanda iki sıfır tam da böyle kazanmak istedikleri bir takım değil ama İtalyan takımı. Ama kazanmak için her şeylerini vereceklerini düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi olduğu için güvenmek istiyorum Nuri Hocacığım sana. Seni de göndermediler. Orada duruyorsun. E, dur tabii ki de yani biz durmanı isteriz ama e, zor bir karşılaşma. Ben burada Borussia Dortmund'un kazanmasını bekliyorum. Alternatif tercihim ise iki buçuk alt olacak ama ana tercihim zaten dediğim gibi Borussia Dortmund'un kazanması. Bugünkü değerlendirmelerim bu şekildeydi. Bana eşlik ettiğiniz için hepinize e, teşekkür ediyorum. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.